Ya ne susuyorsun Mehtap, konuşsana Allah Allah. Söyle.
Abi, sen her şeyi yanlış anlamışsın. O adam patronu Zehra'nın.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Sevgilisi kızım, sevgilisi. Adam Zehra'nın gözünü boyamış. Kandırmış kızı. E Zehra da saf kız. İnanmış işte. Bana bak, benden bir şey gizliyorsan bak seni de rahat bırakmam. Söyle.
Abi vallahi patronu ya. Tamam, adamın belki ilgisi var ama Zehra onunla değil. Bak ben konuştum Zehra'yla. Ya o da çok üzülüyor bu duruma. O adam inatçı çıktı, almıyor şikayetini geri.
Anlamadım. Zehra üzülüyor öyle mi?
Ah abi ya. Hala mı Zehra? Abi bırak şu kızı artık ya. Ya onun yüzünden düştüğün şu hallere bak. Ya yaşadıklarımıza bak. Ya hala mı Zehra diyorsun sen?
Evet Zehra diyorum. Ne diyeceğim başka ha? Ölene kadar da Zehra diyeceğim. Anladın mı? Ölene kadar diyeceğim. Kimseye bırakmam kızım ben, anladın mı? Hele o ölü balık gibi bakan herifi hayatta bırak. Gitmem lazım. Görüşme bitti.
Abi! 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 Ya bir kere de söyleseydin abi. Ya düştüğü hallere bak, hala intikam diyor ya. Yok, öğrenmemesi lazım. Eğer bu Zehra'nın evlendiğini duyarsa buradan kaçar, ikisini de vurur ya. Benim Beton'la konuşmam lazım. Yok, kesinlikle öğrenmemesi lazım. Abi ofislerde çürürken Zehra Hanım orada hanımefendicilik oynayacak, öyle mi? Ben de Mehtapsam. Sana bunu çok pis ödetirim Zehra Hanım. Çok pis ödetirim.
Bitti görüşme. Hadi.